Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün APK oynuyoruz. Çok iyi bir oyun. İlk önce kamerayı biraz şöyle yapayım. Evet. Dikeceğimiz yeri size bir göstereyim. Hani göstereyim. Böyle şöyle. Uf, 21 kişi var. Bir saat ben de beğeneyim. İki kişi atletçi olacak. Buraya ben onu takip etmiştim. Arkadaşlar ev minik mi? Bakın. Kaplumbağa mı? Burada ev boyu küçücük değil, büyük. Burada yemek de alıyoruz. Yedim. Ama ben de kom. Neyse. Evet, çekelim hadi. Of, abone geldi mi? Arkadaşlar kanalıma abone olun, bildirimleri açın. İlk ben berbere dikmek istiyorum. Dikmek istiyorum. Sonra ya da berbere dikmeyeyim. Böyle görüneyim direkt. Zengin oluyorum biraz. Burada bak böyle böyle. Hani böyle yukarı çıkan şey var ya, onların sadece ön arka dedi. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Bisiklet sürmeyi öğrendim. Biliyor musunuz? Bende bir tane kocaman bir bisiklet var. Binemiyorum ama artık biliyorum. Size bu oyunda hayvanlar salonunu da öğreteceğim. Üçünün gözüne baktığını şöyle dikin. Şöyle dikin, orada hayvanları biliyorsunuz. Burada oyun hali yeri. Burada bir çalışabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Ben yemek yiyeyim bir. Şurada yemek yiyeyim. Ülküden bütün gelelim. Yiyeyim. Güzel yedim. Neyse. Şuraya oturayım da bekleyeyim bize. Dur bize arayayım, oturayım bekleyeyim. Bekleyeyim. Oturayım. Yiyeyim. Tamam bitti artık, evi dikebiliriz. Arkadaşlar üzgün kamera böyle olduğu için geçici. Hiç beni göremiyorsunuz. Arkadaşlar benim bu oyunda adım Kadir. Hesabımın adı.
Kadir 62.043. Bir takip eden benim. Benim. Bu da benim. Çok iyi benim. Bu. Bunu sileceğim montajda. Giydi. Dedim bir şey artı. İçinde şarkı yeli de var. Ama kamera düştü. Mesela bir fotoğraf çekeyim. Dur. Dur, baylaş baylaş. 11 11 gördüm. Size bir burada takip ettiğim kişiyi göstereceğim. En alttaki M L A 3 37.089. Neyse ben burada bir belbele dikeyim geleyim. Arkadaşlar önceki çeşimin şeydi. Ben onu boyatacağım. Saçımı. Bu benim eski saçım. Bu ne? Ben bunu beğenmedim. Dur. Dur. 25. 51 oldu. Tamam. İyi ama ben şunu yapacağım eskicini. İyi. Şimdi bir oturuyorum bakalım. Otur. Yatamıyor muyuz ki? Yataktayım. Ben şu Çin Çin. Çin. Çin diklenen Çin'i var onun Çin. Ben bir daha buraya geldiğimde kamerayı kapat. Vallahi kamerayla olmayacak. Neyse şurada acıktım. Dondurma yiyeyim. Açık. Şurada şuraya çıkayım. Bu modla yapılıyor arkadaşlar. Terk etmek isteyenler. Boş verin. Bir tane daha yiyelim. Dondurma yiyelim. Ama eve dikebiliriz.
İşte gibi de şu ağacının ne geldiniz. Hoppa. Tavşanı gelirse. Ama şurada donata binecek yiyor. Sonra en çok sevdiğim yemek donat. Ama yiyemediğim için. Donatı bir kere yiyeyim. İşte canım Amerikan yemek iyi. Of. Oyna. Aa, fotoğraf çekiyormuşuz. Fotoğraf çekiyormuşuz. İki beğendim. Ne? Oo, bu ne? Nasıl? Hoppa ama. Hiç oyun oynadığınızda beni takip etmeyi unutmayın. Adım Kadir. 61.000 Kadir 62.043 unutmayın. İsteyenler fotoğraf çekebiliyor. <laughs> Neyse canlandı. 26 kazandım. Oo, 20 20 20. Ben burada videoyu kesmek istiyorum ya. Şurada biraz güneşleneyim. Yine en sevdiğim renk. İşte. Yeah, oh my god. Oh my god. Bak. Neyse. Eve gitmek istiyorum. Uykum geldi. Tamam, okul müdürü okula dikeyim. Şurada bir çocuk. Elbiselerini geldi. Okul müdürü olayım kendim. Kitap okumayı en sevdiğim zevk oyunda. Kitap okumak oyunda. Gerçekte de öyle. Ama şurada ne varmış? Çocukların eşyalarını. Oo. İyi, aferin, böyle okumaya devam ettim. Evet, burada su içme yerleri var. Ama korona olduğu için okullar kapalı. Yüz yüze eğitim var. Ben Giyeyim. Giydim. Müdür oğlum müdür. Oo, tat tat tat. Çocuğun için okuldan alınmacı geldim çünkü çok tembel, çok yaramaz, çok kötü. Neyse ben hemen elbiselerimi değiştirmeye dikeyim. Okul müdürü böyle bir şey. Neyse. Bunun dolabını esil alıyorum. Kötü tutmadığı için. Dışarı çıktım hala okul müdürü. Şuradaki elbiseden kendime avukat kendime elbise alayım. Şapka da varmış. Of. Of of. Oh, çok pahalı. Neyse. Bu şekilde. Burası şapkacı mı? Ay. Şekilde sıcak alabileceğim. Ayakkabıya öyle bakayım bir. Uf, neyse. Gözlüklerle şunu almak istiyorum. Ben okul müdürüyüm. Aha, ben müzik açacağım. Şunu gideceğiz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak bildirimleri açın. Böyle çık gelen videoları siz de anlayabilirsiniz diyerek bunu uyandırarak atlayarak videoyu canlandırmak istiyorum. Güle güle. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. Kapattım.